Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir takipçimin isteği üzerine daha evvelden yapmış olduğum bu kolye çalışmasının bilekliğini hazırladım. Bilekliğini de yapar mısınız diye mesaj atmış bana. E, kolye ile birçok noktası aynı ama bir iki tane değişiklikler var. Evet, bunları anlatacağım sizlere. Şimdi malzeme listesine geçebiliriz. Evet, malzeme listemizde kum boncuklar var. E, yaprağı oluşturmak için beş renk kullandım ben ve bir tane de zemin rengi olmak üzere on bir sıfır normal bildiğimiz dizi boncuk kullanıyoruz ve e, kapama. Dilediğiniz herhangi bir kapamayı kullanabilirsiniz ve ben bunu naylon iple öreceğim. Evet, şimdi malzeme listemizi de verdikten sonra yapımına geçebiliriz. Evet, örgümüze kurulumunu yaparak başlıyoruz. Bu ilk sıramız ve ilk sıranın başında bir yaprak var. Yani yaprağımızı, ilk yaprağımızı e, yaparak örgümüze başlıyoruz. Bu, bu yüzden dört tane kırmızı renkte ilk yapacağım yaprak renginde kum boncuk alıyorum. Eğer bir aparat dikecekseniz arkada daha uzun bir pay bırakın. İçlerinden bir kere daha geçiyorum. Ve ilk taktığım boncuktan da geçerek dörtlü paket yapıyorum. Yani yaprağımın ilk formunu veriyorum. Zemin renginden, seçtiğim zemin renginden üç tane boncuk alıyorum. Örgüme doğru çekiyorum. Bir sonraki yaprak rengimi belirleyip dört tane boncuk alıyorum. Yine bundan da ilk taktığım boncuktan geçerek aynı formu veriyorum ve bunları birbirine yaklaştırıyorum. Tekrar zemin rengimden üç tane boncuk alıyorum. Bunu kaç renk yapacaksam bütün yapraklarımı yapana kadar aynı işlemi uyguluyorum.
Evet, şimdi ilk sıramı oluşturdum. Böyle beş tane yapraklarım olacak benim. Bir üst sıraya geçmek için tekrar zemin renginden üç tane boncuk alacağım. Ve en son yaptığım yapraktan bir tane daha yapacağım. dört tane bu lacivertten alıyorum. Bu şekilde örgüme doğru çekiyorum, sonuna doğru. Yine lacivertten ilk taktığım boncuktan geçerek çiçeğimi yapıyorum. Bu noktada bu şekilde tutuyorum elimde. Bir tane zemin renginden boncuk alıyorum. Ve bir önceki yaptığım yaprağın tepe boncuğundan geçiyorum. Evet, bu şekilde bir üst sıraya çıkmış oldum. Şu anda görünmüyor ama birazdan örünce anlaşılacak.
Bir tane zemin rengi boncuk alıyorum ve önümdeki sırası gelen boncuğun rengi neyse dört tane de bu boncuktan alıp yine aynı yaprağımı oluşturuyorum. Bir tane zemin rengi alıyorum tekrar ve bir sonraki çiçeğin yaprağın tepesindeki boncuktan geçiyorum. Evet, bu görüntüye sahip oluyoruz. Tekrar bir tane zemin rengi. Her bir yaprağın arasına bir tane zemin rengi mutlaka alıyorum başlarken ve bir sonraki yapraktan geçeceğim zaman. Şimdi bir sonraki çiçeğimin rengi yeşil, dört tane yeşilden alıyorum. Evet, bir zemin, dört yeşil. Tekrar yaprağımı yapıyorum. Bir tane zemin ve yeşilin tepesindeki boncuktan geçiyorum. Bunlar çapraz bir şekilde birbirini takip ediyor.
Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Şöyle örgüyü elimde çeviriyorum. Şimdi bir üst sıraya geçerken aralara birer tane boncuk alıyoruz her motifi ama bir üst sıraya geçerken iki tane zemin rengi boncuğu alacağız. Şimdi burada ise yeni bir motife başlayacağım. Yani bu koyduğum lacivert boncuğu başa alıyorum. Çünkü bakın örgüm verev gittiği için buraya en sona gelen rengi buraya koyuyorum. Örgünün sonundaki rengi. İki tane aldım. Örgümün sonundaki renkten alıyorum şimdi. Bir tane zemin rengi alıp önümdeki boncuğun tepesinden, kırmızının tepesinden geçiyorum. Şimdi burada şunu izah etmem gerekiyor. Burada örgüm yukarı doğru bu yönde dümdüz ilerleyecek. Burada bu renk bitti. Şimdi bunun yenisini koyuyorum başta. Şöyle daha iyi anlaşılması için şunu göstereyim. Örgü sağdan ve soldan dümdüz gideceği için, kenarlardan dümdüz ilerleyeceği için motifin iki tane de bitti lacivert olan. Şimdi kırmızının üstüne diğer tarafta biten motifin rengini koyuyorum. Ben laciverti koyuyorum. Her zaman e, tuttuğumuzda kenarın birinde biten motifin başlangıcını diğer kenara koyuyoruz. Şimdi örgüm bu noktadayken de takip etmem gereken, bakın ipin çıktığı boncuğun rengini alacağım. Yeni motif koyduğumda geriden gelen rengi takip edeceğim. Yeni motifi koydum. İp hangi renkten çıkıyorsa o rengi alacağım. Yine bir tane zemin rengi ve dört tane kırmızı alıyorum.
Bir zemin rengi aldım ve ipin çıktığı renk, evet, o renkten alıyorum tekrar. Evet, lacivert rengim burada bitmişti. Şimdi örgüyü tekrar çeviriyorum elimde. Bir üst sıraya çıkarken iki tane zemin rengi alıyorduk. Şimdi turuncunun bitmesi için de bir tane yaprağa ihtiyacı var. Şu noktaya geldiğinde örgümüz dümdüz ilerleyecek. İki tane zemin rengi aldıktan sonra hemen önümdeki renkle devam ediyorum. Yani dört tane turuncu alıyorum.
Evet, şimdi ipin çıktığı değil, karşıma gelen renkleri takip ediyorum bu sırada da. Şimdi buralarda videoyu ben hiç kesmedim. Kesmeden dümdüz çekiyorum nasıl ördüğümü görmeniz için. Evet, bu sıram da bu şekilde bitti. Aynen buralarda, yani e, ikinci ve üçüncü sıralarda gösterdiğim e, uygulama uygulamayla devam edeceğiz. Şimdi ben bir iki sıra daha öreyim.
Yukarı çıkarken iki tane boncuk almayı unutmuyoruz. Burada turuncu bitti. Buraya turuncu rengimi koyacağım. Biten, diğer köşedeki biten renkle başlıyoruz. Evet, yeni renk koyduğumuzda ipin çıktığı rengi takip ediyorduk. Evet, örgümüz bu şekilde devam edecek.
Şöyle bakalım. Evet, yine iki boncuk alıp yukarıdan yeşille devam edeceğim buradan. Ama sanıyorum buraya kadar olan gösterdiğim kısım yapmanız için yeterli olur. Şimdi en sonda nasıl kapatacağız onu göstereceğim. Evet, örgümüz dilediğimiz uzunluğa geldikten sonra yapacağımız işlemlerden bir tanesi takacağımız, yani ölçüyü alırken takacağımız aparat payını unutmamamız gerekiyor. Benim biraz geniş olduğu için geniş bir pay bıraktım ben. Ve başlangıçtaki görüntüyle aynı görüntüye sahip olmamız gerekiyor. Başlangıçta bir üst sıraya çıkarken şurada üç boncuk alarak çıkmıştım. Şimdi yine aynı şekilde üç boncuk, zemin rengi boncuk alarak yukarı çıkacağım. Evet, yukarıdaki çiçeğimin tepe boncuğundan geçiyorum. Ve her bir çiçeğin aralarına başlangıçta olduğu gibi üç tane boncuk yerleştiriyorum. Yalnız çok sıkmıyorum. Evet, şimdi bu noktadan itibaren eğer kullanacağınız kapama bu şekilde böyle dikilecek bir şeyse bu ipi kullanmanız gerekiyor. Ama ben e, farklı bir kapama kullanacağım. Daha hafif bir kapama kullanacağım için ben bunları, burada da delikler var, boşluklar var. Onlardan faydalanarak halkalarla e, tutturacağım sadece. Ve bu şekilde yapmak isteyenler için şimdi ipi yok etme. Bunda ipi yok etmek ve ipi eklemek çok kolay bu modelde. Aşağı yönde iniyorum. Ve yine boncukların yönünde ilerleyerek böyle örgünün içinde biraz dolaşacağım.
Örgünün formunu bozacak şekilde hiçbir şekilde geçmiyorum. Evet, siz biraz daha pekişmesi için biraz daha gezebilirsiniz. Şimdi ben e, son halini göstereceğim. Evet, bilekliğim bitti. Bu son hali. Ben bu şekilde kullandım aparatı. E, umarım e, faydalı bir video olmuştur. Beğeneceğiniz bir model olmuştur. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.